Hoş geldiniz. Bugün masamızda öyle denklem yığınları falan yok.
Hayır.
Bugün konumuz insan zihninin en saf, en keskin argümanları. Matematiksel kanıt sanatı.
Kulağa biraz korkutucu geliyor genelde, değil mi? Matematiksel kanıt deyince.
Evet, evet kesinlikle. İnsanın aklına sıkıcı şeyler geliyor ama aslında öyle değil. Bu kesinliğin mimarisine bir bakış, bir fikrin nasıl sarsılmaz bir gerçeğe dönüştüğünün hikayesi.
Amacımız da tam olarak bu. Yani kanıt kelimesinin içini bir açıp bakacağız. Bir şeyin matematiksel olarak doğru olması ne demek?
Ve bu yolda da tarihin en zarif, en şaşırtıcı kanıtlarına göz atacağız.
Aynen öyle.
Bu derinlemesine analiz içinde elimizde harika bir kaynak var. Profesör Bruce H. Edwards'ın Prove It, The Art of Mathematical Argument adlı ders rehberi, yol haritamız bu olacak.
Çok sağlam bir rehberdir.
O zaman en temelden başlayalım mı? Bir şeyi kanıtlamak dediğimizde, bu mesela bir biyoloğun veya bir avukatın kastettiğinden ne kadar farklı bir şey?
O arada dağlar kadar fark var. Şöyle düşünün, bir biyolog deneysel kanıt sunar.
Evet, laboratuvar sonucu gibi.
Aynen. Bir avukat tanıklara, delillere dayanır. Bunların hepsi ikna edicidir ama çürütülebilir.
Yeni bir veri her şeyi değiştirebilir.
Tam olarak. Matematiksel kanıt ise bambaşka bir evrende. O deneye değil, katıksız mantığa dayanıyor.
Katıksız mantık.
Bir kez doğru bir şekilde kanıtlandığında sonsuza dek doğrudur. Yani evrenin fizik yasaları değişse bile o kanıt geçerliliğini korur.
Bu mutlak kesinlik fikri hem baş döndürücü hem de biraz korkutucu aslında.
Evet, öyle.
Peki bu yapı nerede başlıyor? Yani her şeyi kanıtlayamayız, değil mi? Bir yerden başlamak lazım. O ilk tuğlayı nereye koyuyoruz?
Elementler kitabına götürüyor. Bu, matematiğe yapılmış en büyük hediyelerden biridir.
Nedir o hediye?
Öklid'in devrimci fikri şu: her şeyi kanıtlayamazsın. İşe kanıtlamadan doğru kabul ettiğimiz temel önermelerle başlamalısın.
Aksiyomlar yani.
Aynen, aksiyomlarla. İki noktadan yalnızca bir doğru geçer gibi. Bunlar oyunun kuralları. Bu kuralları kabul ettiğin an mantık zincirleriyle devasa yapılar inşa etmeye başlayabilirsin.
Anladım. Yani matematiğin temelinde de bir nevi bir iman var. Bu aksiyomların doğruluğuna inanmayı seçiyoruz.
Çok güzel bir ifade. Evet, bir nevi öyle.
Peki bu temel üzerinde bir argüman inşa etmenin en basit yolu ne?
En temel aletimiz doğrudan kanıt. Elinizdeki malzemeyi alıp kurallara göre adım adım ilerleyerek istediğiniz sonuca ulaşıyorsunuz.
Bir IKEA mobilyası kurmak gibi.
Hah, evet.
Ama talimatlar kusursuz ve sonunda elinizde sallanan bir sandalye kalma ihtimali sıfır.
Harika bir benzetme, kesinlikle bu. Kaynaktaki klasik örnek üzerinden gidelim.
İki tek sayının çarpımı her zaman tektir.
Tamam.
Bunu kanıtlamak için tek sayıları cebirsel olarak yazarız. 2k plus 1 gibi.
Hı hı.
Sonra bu formdaki iki sayıyı, diyelim ki 2k plus 1 ve 2n plus 1'i çarparız. Biraz cebirsel işlemle sonuç 2 çarpı bir tam sayı artı 1 formuna geliyor.
Bu da zaten tek sayının tanımı.
İşte bu kadar. Başladık, adımları takip ettik ve sonuca ulaştık. Temiz, net, doğrudan.
Doğrudan gitmek işe yaradığında harika ama bazen işler ilginçleşiyor. Bazen bir şeyi kanıtlamanın en iyi yolu onun yanlış olduğunu varsaymakmış. Bu bana hiç sezgisel gelmiyor.
Gelmiyor değil mi? Ama matematiğin en güçlü, en zarif silahlarından biri bu. Adı çelişki yoluyla kanıt.
Nasıl işliyor?
Fikir şu, bir ifadenin doğru olduğunu göstermek istiyorsun. Ama onun yerine diyorsun ki, hadi bir anlığına yanlış olduğunu farz edelim.
Tamam, tersinden başlıyoruz yani.
Aynı. Sonra bu varsayımın seni mantıksal bir çıkmaza, bariz bir imkansızlığa, yani 1 eşittir 0 gibi bir saçmalığa götürdüğünü gösteriyorsun.
Anladım. Eğer varsayımın seni bir saçmalığa götürüyorsa,
O zaman varsayımın kendisi saçma olmalı.
dolayısıyla orijinal ifadenin doğru olması gerektiği sonucuna varıyorsun. Vay canına.
Kesinlikle. Satrançta rakibinin yapacağı hamlenin felaketle sonuçlanacağını önceden görmek gibi bir şey bu.
Ve bu yöntemin en ünlü zaferi de sanırım kök 2 sayısı.
Evet, kök 2'nin irrasyonel olduğunun, yani a bölü b gibi bir kesir olarak yazılamayacağının kanıtı.
Hadi o zaman deneyelim bunu. Varsayalım ki kök 2 rasyonel.
Tamam.
Yani onu en sade haliyle a ve b tam sayılarının oranı olarak yazabiliyoruz. En sade haliyle kısmı önemli sanırım.
Çok kritik. Yani a ve b'nin birden başka ortak böleni yok.
Güzel. Kök 2 eşittir AB. Şimdi ne yapıyoruz?
Her iki tarafın karesini alalım.
2 eşittir a kare b kare olur. Yani a kare eşittir 2b kare.
Güzel. Buradan ne sonuç çıkarabiliriz?
A kare 2'nin bir katı. Demek ki a kare bir çift sayı.
Hı hı.
Bir sayının karesi çiftse kendisi de çift olmak zorunda. Yani a çift bir sayı.
Mükemmel. A çiftse onu 2K şeklinde yazabiliriz, değil mi?
Evet.
Şimdi bunu denklemde A'nın yerine koyalım.
2k'nın karesi eşittir 2b kare. Yani 4k'nın karesi eşittir 2b kare. Her iki tarafı 2'ye bölünce elimizde 2k'nın karesi eşittir b kare kalır.
Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Bu denklem bize az öncekiyle aynı şeyi söylüyor.
Tam olarak.
B karenin de çift olduğunu, dolayısıyla B'nin de çift olduğunu gösteriyor.
E. Ama bu imkansız. Başta AB'nin en sade hali, yani ortak bölenleri yok demiştik.
Evet.
Şimdi ikisinin de ikiye bölündüğünü bulduk. Bu bir çelişki.
İşte o aha anı.
Hata. Hata varsayımın kendisinde.
Aynen öyle. Kök 2 rasyoneldir varsayımı bizi mantıksal bir çelişkiye götürdü. Demek ki bu varsayım yanlış olmalı.
Kök 2 rasyonel olamaz. İrrasyoneldir.
Ve bu kanıt sadece zekice bir numara değil. Antik Yunan'da bu bir deprem etkisi yaratıyor. Her şeyin tam sayılarla veya onların oranlarıyla ifade edilebileceğine inanan Pisagorcular için tam bir felaket.
E, bu bir felaket.
Evrenin temelinde bir kusur olduğunu, anlaşılamaz, ölçülemez sayılar olduğunu gösteriyordu. Söylentiye göre bu keşfi yapan kişiyi denize atmışlar.
Vay canına, yani bir kanıt sadece bir denklemi çözmüyor, bir dünya görüşünü yerle bir edebiliyor.
Kesinlikle.
Peki ya bir şeyi sonsuz tane durum için kanıtlamamız gerekirse? Mesela tüm pozitif tam sayılar için geçerli bir formülü nasıl kanıtlarsınız? Tek tek deneyemeyiz.
Deneyemeyiz tabii. Bunun için bir tür zincirleme reaksiyon mekanizmasına ihtiyacımız var.
Domino taşları gibi.
Harika. Tam olarak o. Adı da matematiksel tümevarım.
Nasıl çalışıyor?
İki adımı var. Birincisi temel durum. İfadenin ilk durum için, genelde n eşittir 1 için doğru olduğunu gösterirsin. Bu ilk domino taşını devirmek gibi.
Anladım. İkinci adımda herhalde bir taşın bir sonrakini devireceğini göstermek.
Aynen. Buna tümevarım adı diyoruz. Eğer ifadenin herhangi bir k taşı için doğru olduğunu varsayarsak, bir sonraki k plus 1 taşının da devrilmesi gerektiğini kanıtlarız.
Bu ikisini yapınca
İlk taş devrildiği ve her taşın bir sonrakini devirdiği kanıtlandığı için sonsuz sayıdaki tüm domino taşlarının devrileceğini ispatlamış olursun.
Gauss'un o meşhur formülü buna iyi bir örnek sanırım. Hani ilk n sayının toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2.
Harika bir örnek. N eşittir 1 için formül çalışıyor mu? Bakalım. 1 çarpı 2 bölü 2, evet 1. Çalışıyor.
İlk domino devrildi.
Şimdi sihirli kısım geliyor. Eğer formülün ilk k sayının toplamı için doğru olduğunu varsayarsak, yani 1 plus nokta nokta plus k eşittir k k plus 1 bölü 2 olduğunu kabul edersek, denklemin her iki tarafına k plus 1 ekleyip biraz cebirsel düzenleme yapınca İfadenin sihirli bir şekilde bir sonraki domino için gereken forma dönüştüğünü görürsün.
Hı. Ve bütün zincir tamamlanmış olur.
Aynen öyle.
Bu kanıt yöntemleri gerçekten çok güçlü. Peki ya sınırlarına geldiğimizde, yani kanıtlanamamış problemler? Matematiğin en heyecan verici yanı bu belki de.
O sınırlardaki ifadelere varsayım diyoruz, İngilizcesiyle conjecture.
Nedir varsayım?
Doğru olduklarına dair çok güçlü sezgilerimiz, milyonlarca bilgisayar testi var ama henüz kimse sarsılmaz bir mantık zinciriyle kanıtlayamamış. İşte bunlar matematikçileri geceleri uykusuz bırakan problemler.
Collatz varsayımı gibi mi? Şu 3n plus 1 problemi.
Ah evet, tam bir matematiksel siren şarkısıdır o.
Kuralı o kadar basit ki.
Çok basit. Bir pozitif tam sayı seç, çiftse 2'ye böl, tekse 3 ile çarpıp 1 ekle.
Ve varsayım şu, hangi sayıyla başlarsan başla, sonunda hep 1'e ulaşırsın.
Trilyonlarca sayı denendi, hepsi işe yaradı. Ama bu bir kanıt değil. Belki evrenin bir köşesinde bu kuraldan kaçan akıl almaz büyüklükte bir sayı var.
Kimse olmadığını kanıtlayamadı.
Henüz değil.
Diğer yanda ise yüzyıllarca varsayım olarak kalıp sonunda fethedilen kaleler var. Aklıma hemen Fermat'ın son teoremi geliyor.
Ah, evet. Matematiğin Everest'i. Xn plus yn eşittir zn denklemi.
N 2'den büyükken pozitif tam sayılarla çözümü yoktur.
Pierre de Fermat bunu 1637'de bir kitabın kenarına yazmış ve eklemiş. Harika bir kanıtım var ama bu kenar boşluğu onu yazmak için çok dar.
Tarihin en sinir bozucu notu olabilir.
Kesinlikle. Düşünsenize, biri elimde inanılmaz bir keşif var ama size söylemeyeceğim diyor ve 350 yıl boyunca dünyanın en zeki beyinlerini peşinden koşturuyor.
Ve sonunda Andrew Wiles bu problemi çözüyor ama bu da öyle bir gecede olan bir şey değil.
Hiç değil. Wiles'ın hikayesi başlı başına bir film konusu. Çocukluğundan beri bu probleme tutkun.
Yıllarca herkesten gizli çalışmış sanırım.
7 yıl boyunca tavan arasında. Kanıtını ilk sunduğunda küçük ama kritik bir hata buluyorlar ve Wiles o hatayı düzeltmek için bir yıl daha inzivaya çekiliyor. O anki hayal kırıklığını bir düşünün.
İnanılmaz bir azim.
Sadece zeka değil, inanılmaz bir azim ve insan ruhunun da bir kanıtı bu.
Bazen de kanıtlar düpedüz yanlış olabiliyor. Ama anladığım kadarıyla bu yanlış kanıtlar bile bize çok şey öğretiyor.
Kesinlikle. Özellikle de hatanın nerede olduğunu bulmaya çalışmak.
O meşhur 1 eşittir 2 kanıtı gibi.
<laughs> Mükemmel bir örnek. Genellikle şöyle başlar. X eşittir Y olsun. Sonra bir dizi masum görünen cebirsel işlem ve en sonunda 1 eşittir 2 sonucuna varılır.
Ama bir hile var tabii.
Tabii ki var.
Bir noktada denklemin her iki tarafı x eksi y ifadesine bölünür.
Ama eğer x eşittir y ise o zaman x eksi y sıfırdır.
Aynen.
Ve denklemin her iki tarafını sıfıra bölmek matematiğin en temel günahı.
Tam olarak. Hata o işlemlerin arasına o kadar ustaca gizlenmiştir ki dikkatsiz bir gözden kolayca kaçabilir. Bu tür yanlış kanıtlar bize mantığın ne kadar hassas olduğunu hatırlatır.
Bu yolculukta gördük ki matematiksel kanıt öyle kuru bir işlemden çok daha fazlası.
Kesinlikle.
Mantık ve yaratıcılığın birleştiği, farklı aletlerin kullanıldığı bir sanat formu. Doğrudan kanıtlar var, çelişki kanıtları var, domino etkileri var.
Ve bu kanıtlar bize sadece neyin doğru olduğunu değil, aynı zamanda bilginin sınırlarını da gösterir. Collegiate gibi problemler, bildiklerimizle henüz bilemediklerimiz arasındaki o ince çizgiyi hatırlatıyor.
Hatta kanıtlanamaz olduğu kanıtlanmış şeyler bile var.
Evet, Kurt Gödel sayesinde. Bazı doğru ifadelerin kendi sistemimiz içinde kanıtlanamaz olduğunu bile kanıtlayabiliyoruz. Bu da başlı başına akıl almaz bir fikir.
O halde sizi bilginin sınırlarında dolaşan bir düşünce deneyiyle baş başa bırakalım. Bertrand Russell'ın meşhur paradoksu.
Berber paradoksu.
Bir kasabada bir berber var. Bu berber sadece ve sadece kendi kendini tıraş etmeyen erkekleri tıraş ediyor. Soru şu, bu berberi kim tıraş eder?
Düşünelim, eğer berber kendini tıraş ederse kuralı çiğner. Çünkü o sadece kendini tıraş etmeyenleri tıraş ediyor.
Demek ki kendini tıraş edemez.
Ama eğer kendini tıraş etmezse, o zaman kendini tıraş etmeyen erkekler grubuna dahil olur.
Ve kural gereği berberin bu gruptaki herkesi tıraş etmesi gerekir.
Yani kendini tıraş etmeli. Bir çelişki. İmkansız bir durum.
Ve bu basit bir bilmece değil. Bu paradoks 20. yüzyılın başlarında matematiğin temellerini sarstı. Çünkü o dönemde matematiği üzerine inşa etmeye çalıştıkları kümeler teorisindeki temel bir çelişkiyi ortaya çıkardı.
Kendisini içermeyen tüm kümeleri içeren küme tanımı, berber paradoksuyla aynı mantıksal imkansızlığı yaratıyordu.
O halde size son sorumuz şu.
Kesinliği inşa etmek, çelişkileri ortadan kaldırmak için tasarladığımız mantık araçlarının kendisi bizzat bir çelişki yaratmak için kullanılabiliyorsa, bu kesinlik dediğimiz şeyin doğası hakkında bize ne anlatır?